Babam seninle İstanbul'da yüz yüze konuşmak istiyor. Hadi gel.
Ara babanı.
Ya sabır. Sebep?
Sen numarayı çevir, bir bildiğim var.
Bir bildiğim var.
Akgün ben. Aradığınız adamı nereye taşıdılar senin yerinde öğreneceğim. Onunla da kalmayacağım. Savcının neyi var neyi yok hepsini dökeceğim, sereceğim önünüze. Bundan böyle beni emrinde savcının yanındaki adamın olarak bil. Savcıyı bitirmeden buradan çıkmak bana haram. Allah'a emanet.
Selam Akgün abi.
Selam Altay. Alt.
Sen ne yapıyorsun burada? Bak güneş düşüyor şimdi, hava soğuyacak. Geç içeri, üşürsün burada.
İyi burası ya.
Canan yemek yolladı. Sabahtan beri poğaçayla duruyorsun. Gel ısıtalım da ye biraz.
Aç değilim.
Sabah kelepçeleri çıkardık. Helalleştik. Sen söyleyeceğini söyledin, ben cevabımı verdim. E ne oluyor şimdi? Ne bu durumları? Ha?
Yanında duruyorum işte, ne istiyorsun, ne oldu?
Yok, yanımda durmuyorsun. Eve de gelmiyorsun. Ben farkında değil miyim? İçinde bir şeyler taşıyor, bir şeyler oluyor. Ben anlamıyor muyum bunu? Nedir?
Yani ailevi ya.
Ailevi.
Anneli babalı kompozisyonlara girildi. Ben oralarda sınıfta kaldım. Aile ortamları oluştu. Benim oralara koyacak çok cümlem yok.
Problemin gerçekten buysa saygı duyuyorum. Ama yok öyle kendi kendine mahkemeler kurup falan böyle kararlar falan veriyorsan yeter artık, yapma artık şunu. Tamam, bir yerde bitsin yani. Biz de öyle idare ediyoruz. Olanla elimizdekiyle yetiniyoruz yani. Tamam, bir şey yok yani.
Biz de elimizden alınanlarla idare etmeye, yetinmeye çalışıyoruz işte. Ya ben iyi olacağım. Tamam, senlik bir şey yok burada yani. Rahat ol. Allah Allah.
Tamam. Ben erken kalkacağım yarın. Sen de geçe kalacaksan kapıyı falan kilitle, tamam?
Latif'le mi sabah işin senin? O yüzden mi erken kalkacaksın?
Sen o ismi nereden biliyorsun?
Bornozlu adam değil mi Latif?
Tamam da sen o ismi nereden biliyorsun? Kimse söylemedi ki sana ismini.
Kendi söyledi. Nereden bileceğim? Hayır, nereden bileceğim? Ali Sadi'nin adamı. Hı?
Kimse kim?
Ben de geleyim ya seninle.
Nereye gidiyorsun?
Hayır, sabah işim var dedin ya işte. Ben de seninle beraber geleyim. Burada ne yaptığım belli değil benim yani. Vakit öldürüyorum boştan yere. Hem de dava bizim pederin davası. Hem bir yardımım dokunsun istiyorum yani.
Sen ne iş arayacak mısın orada ya? Ne yapacaksın?
Her türlü. Biliyorsun işte yani daha önce oldu.
Sen bunlarla uğraşma, boş ver. Bak akranların üniversiteye kayıt yaptırıyorlar. Bence diğer sömestre kadar onu bir düşün. Tamam mı? Fazla da kalma. Soğuk hava, üşürsün. Ben geçiyorum.
Üniversite. Yalancı herif. Ahmet abi yarın site girişine bir tane araç koyun. İhtiyacım olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.